ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Ayın kitabı. Her ay bir kitap söylüyorum. Kitabın ismi Ezik Müslümanlar. Ebu Bekir Sofuoğlu. Söyleyin. Ezik Müslümanlar. Şimdi öncelikle bilgi başkadır, fikir başkadır. Söyleyin. Bilgi başkadır, fikir başkadır. Yani abdestin farzı, abdestin sünneti, abdestin müstehabbı, abdesti bozan şeyler, abdestin mekruhları, abdest sünnetleri, abdest nasıl alınır? Bu nedir arkadaşlar? Bilgidir. Ulema bunu beyan eder. Bu böyledir. Bitti. Ama bir de fikir vardır. İnsan düşünür, bazı şeyler üretir aklından, yorum yapar. Tamam mı? Fikir, düşünce. Bu düşünce arkadaşlar adamına göre, zamana göre, duruma göre ne yapar? Değişir. Mesela benim şu anda, bak dikkat et. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada kaç tane pencere var? 6 mı? Bu tarafta da mı 6 var? Bu tarafta diyelim ki 5 tane pencere var, tamam mı? Şurayı saymayın. Buraya çık. Nasıl 6 tane var ya? Bu tarafta kaç tane pencere var diyorum. Kaç tane var? Yakup. Kaç etti? Ne yapayım? Bangonun altı mı? Üstü mü? Saysanıza bana. 1, 2, 3, 4, 6 mı? Şunu söyle, adam gibi söyleyin ya. 6 tane pencere var. Siz bu oradaki 2 taneyi saymayın. Ne kaldı geriye? 4 tane. O yokmuş gibi farz edin, tamam mı? Şimdi ben buradayım. Diyorum ki Mahmud Efendi Külliyesi'nde cephede 6 tane pencere var. Vallahi billahi. Doğru mu? Doğru. Şimdi öbür tarafı saymayın. Sen söyle. Aynı ibareyi söyle. Mahmud Efendi penceresinin. İşte. Heh. O şimdi ne diyor? Mahmud Efendi Külliyesi'nin cephesinde 4 tane pencere var. Vallahi billahi. Hayda, ben dedim 6, bu dedi 4. Ben yemin ettim doğrudur. O yemin etti doğrudur. Ben diyorum 6, o diyor 4. Olabilir mi? Olur. Çünkü bak ben böyle bakıyorum, o böyle bakıyor. Anladınız mı? Fikir olan şeylerde arkadaşlar bazı şeyler değişebilir. Adamına göre, konumuna göre, zamana göre ne yapar? Değişir. Bugün başkadır, yarın başka olabilir, önceki gün başka olabilir. İzmir'de başkadır, Van'da başkadır, Şam'da başkadır. Bunlar ne yapabilir arkadaşlar? Olabilir. Bunlardan sadece ibret alırsın, düşünürsün, kendin bakarsın, işine yarayanları alırsın, bazı şeyleri evirir çevirir alırsın, istifade etmeye çalışırsın. Ama bir fikir oldu, benim bir şeye bilgi söylediğim zaman kabul etmek zorundasın kardeşim. Ben sana bir bilgi söylediğim zaman söyle, Kabul etmek zorundasın çünkü o bilginin kitaptan bir kaynağı vardır, bir aslı vardır. Önüne koyarım seni, onu kabul etmek zorundasın. Ama benim fikirlerim vardır. Fikrimi söylediğim zaman bazısını kabul edebilirsin, bazısını etmezsin, bazısını değiştirerek kabul edersin, bazısını toptan reddedersin. O olabilir. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi bazen size fikirlerle alakalı kitaplar söylüyorum. Bu kitap mesela, bu kitabın içine yazan her şeyi ben tasdik etmiyorum. Her şeyi ben onaylamıyorum. Her şeyin altına imza ne yapmam? Atmam. Ama ve lakin çok istifade edersiniz. Herkes kendisi için bir şeyler çıkartır kitaptan. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kitabın ismi ne? Söyleyin. Ezik Müslüman, özür dilerim, Ezik Muhafazakarlar. Onu özellikle söylüyor zaten. Ezik Müslüman demek istemediği için ezik muhafazakarlar diyor. Ezik, yani Müslümana eziklik lafzını yakıştırmadığı için ne diyor? Hani bir Müslüman için ezik kelimesini kullanmamak için ne diyor? Ezik muhafazakarlar diyor arkadaşlar. Çok istifade edersiniz. İnsanların, özellikle kıymetli insanların fikirlerini okumanın büyük faydası vardır. İnsanın ufkunu genişletir. Senin görmediğin şeyleri görmüştür o. Senin bilmediğin şeyleri biliyordur. Ufkunu genişletir. Kıymetli insanların fikirlerini, fikir, bilgi fikir, tamam mı? Kıymetli insanların fikirlerini okumanın çok büyük faydası vardır. Ezik muhafazakarlar mutlaka okuyun arkadaşlar. Bu kitaptan önce bir de Misyoner İlahiyatçılar diye bir kitabı var müellifin. Aynı bahiste. Zaten kitabın içinde de söylüyor. İmkanınız varsa onu da okuyun. Ama asıl bu kitap. Bizim ayın kitabı bu. Ama imkanınız varsa bir de öncesinde ne var bunun? Söyleyin. Misyoner İlahiyatçılar. Arkadaşlar kitabın içinde neler var yani? Mesela akademi camiasında neler var? Tamam mı? Hani bilim dünyası, ilim dünyası, adam içinden konuşuyor. Abi diyor ben buradayım diyor, görüyorum diyor. Bak şöyle oluyor, böyle oluyor diyor yani. Öyle sizin bildiğiniz gibi değil bu işler diyor. Sizin bildiğiniz gibi sen uzaktasın, sen uzaktan bakıyorsun. Oo diyorsun adam bilim adamı. Ha, öyle olmuyor o işler diyor işte. Sizin bildiğiniz gibi değil o işler diyor. Anlatıyor sana. Bak diyor şöyle oluyor, böyle oluyor diyor. Aa diyorsun o zaman. Bir öncesinde ne var söyleyin. Misyoner İlahiyatçılar. Mümkünse imkanınız varsa onu da okuyun inşallah.